Lan.
Hop.
Üç defa orospu çocuğu dedim, sen spamlandın.
Bir.
Kendi yansımanı görmüşsündür aynadan falan. Dur.
Gel, geldi yine tipiniz.
Günlük bir vergimi alayım. Şşt, bak bakayım buraya.
Ben bir motele gidip geliyorum.
Tamam.
Buyur canım.
Sen bugünlük vergini vermedin.
Bugün kaçmadın.
Nasıl kaçmadın ya?
Dur lan, kaç param var bakayım. on üç binim var, veremem bunu da.
Nasıl veremezsin ya?
on üç bin var oğlum, nasıl vereyim paramı?
on bin vereceksin oğlum.
Ee, ben ne yiyeyim ekmek yerine?
Yani üç bin dolarla da geçirirsin yani sen. Öğretmenim?
Oğlum.
Hocam vallahi bak biyolojiden başladım, ziraatı bitirdim, geliştirdim kendimi.
Sen hala serserilik mi yapıyorsun?
Yok öğretmenim, hiç alakam yok.
Aa, bu kız kim, kız arkadaşın mı?
He, kısmetse.
Aman aman maşallah ne güzel kızmış.
Çok sağ olun, sizin gibi güzellik.
Ay oğluşum benim be, kocaman olmuşsun.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Devam mı hala pompik işleri?
Yok yok hocam yok. Hiç hiç ben bıraktım öyle şeyleri.
Seni topladım okul tuvaletlerinden.
Yok yok hocam yok. Hiç benim işim olur mu ya?
Ay o hamile bıraktığın kız vardı ya.
Hocam yani lütfen ama.
Doğru söyle, o senden miydi?
Şimdi hocam benden yani mümkün değil ben. Allah aşkına hocam lütfen ya.
Ay ne bileyim oğlum, okulda habire senin o fen öğretmenin vardı ya, ona kaldırıyordun.
Ya hocam sizin şimdi bizim tarih hocasıyla olanları
Aa.
Neyse neyse tamam tamam hadi kız yanında seni mahcup etmeyeyim.
yani. Yani. Siz nasılsınız hocam? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim çok şükür, siz ne arka taraflara mı gidiyorsunuz?
Uzay koş! Motorunu çekiyorlar.
Aa, nasıl kerim? Kim çekiyor lan?
Aa,
Yok hocam ya. Benim hatunun motoru çekiyorlarmış hocam.
gençlik bozmuş.
Ben bir bakayım ona.
Şimdi bak oğlum, sana o zaman da diyordum korun, tamam mı?
Tamam hocam, o her zaman devam ona.
Aman diyeyim bak. Aa, polisler geldi.
Hocam ben ufaktan tüyeyim şöyle.
Tamam canım. Şş, bana bak. Bir ihtiyacın olursa ara beni.
Tamam hocam tamam, sıkıntı yok, ararım.
Hadi Allah'a emanet oğluşum.
Hüso.
Buyurun beyefendi.
Ödememi yapacaksın mı artık?
İyi günler beyefendi.
Yazı zaten.
Tersinden kalkmış.
O neonlar ne?
Hangi neon? Ne, neon meon yok ya.
Gel buraya gel. Yedin ömrümü. Allah aşkına kapa şu neonları ya.
Kapatma. Söktürürüm, kapatma.
Sağ çek. Tam söktür. Git hadi yürü.
Tamam ben söktürmeye gidiyorum şimdi, teşekkür ederim.
Tamam, ben de senin arkandan geliyorum.
Siz niye geliyorsunuz?
Söktürmene yardımcı olacağım.
E, ben yardım ederim memur bey, hiç
O eder eder.
Yok, ben de yardım edeceğim.
zahmet etmeyin.
Yok yok, Uzay yardım eder ya.
Ben, ben ederim yani.
Yok, ben istiyorum yardım etmek.
Valla ben istemiyorum sizden yardım. Ben gider söktürürüm onu ya.
Tamam, sağa çeker misin?
Onun için.
Neon yasak.
E tamam, söktürmeye gidiyorum işte.
Tamam hadi gidelim.
Ha, ben gidiyorum işte.
Tamam hadi git.
Tamam.
Hadi devam et.
Kaçsam mı acaba şu an onun ikilemindeyim.
Ee, aha, H S U var altlarında.
Yok, hesabı değil.
Ay H S U demişim, şey var. Var.
Durduğu yere bak.
<laughs> Üh, trafiğe kaldık. Bak sen şu işe. Kaçacağım zaten oğlum. Ne? Söker miyim lan ne onu mu?
<laughs> Trafiğe mi kaldık?
Tabi tabi.
Şu ileride kaza var sanırım. Ya da dansalar.
Oo, kaza olmuş.
Aa.
Oo, büyük kaza. Şefim. İleride kaza var yalnız bak. Millet birbirine girmiş orada.
Evet, çok kötü.
Çok büyük aman.
İçeride insanlar var sanırım aracın.
Kan, vahşet her yer.
Mekanik. Go to.
Siktir. Oo, burada da kaza.
Vah vah, insan uçmuş.
Allah kahretmesin.
Durmazsa çüş yani.
Bak sen şu işe ya. Allah Allah.
Adam ölmüş hala peşimizden koşuyor.
Yok, vatandaşın değeri yok ya. Aman az da
Aa. Çüş.
pes doğrusu. Bizi siktir ettiler herhalde.
Ana bir şey oldu herhalde, dur bir bakayım.
Bu da girmiş buraya. Heh.
Ay, biri yok içinde biri.
Allah Allah.
İyi misiniz memur bey?
İyiyim iyiyim, devam edelim.
Hiç iyi değil gibisiniz.
Ya bir de o kovaladığınız kimdi? Damien miydi o?
Demin de bilmiyorum kim.
Orospu çocuğu ya. Ben, beni kovalıyorlardı ne güzel. Aman evladı ya.
<laughs> Adam ölüyor, sen ne anlatıyorsun?
Gebersin amına koyayım. Bana ne faydası var ya?
Vereyim mi bunu? Deneyeceğim mi?
Versene la.
Al hadi. Amına kodumun oğlu.
Ananı orospu çocuğu. Silahım da yok ki üstümde.
Balık satışı ama.
He sür.
Dur, G P S'i var değil mi bunun? Biz nereye satıyorduk balığı ya?
Saçı bakda kalıyor.
Buldum.
Bu ne be? Ben sürüyorum bunu oğlum. Bu çok güzelmiş lan.
Takip ediyorum seni.
Tamam. O biraz zor yakalarsın onunla ama. Hadi kız.
Ne diyeyim Geralt'tan?
Benim arabamla bana artist yapıyor.
Ne de ee, motelin üstünde buluşalım. Buna ne oldu lan? Dur şu videsi düzgün ayarlayayım bir. Hı.
O ne lan?
Sen iyi misin?
Eee... Siktir et, hiç yaşanmadı.
Bence sorgulama.
<laughs> Evet evet.
Yeah.
Biz evimizi, arabamızı, götümüzü, başımızı satsak bundan alamayız değil mi?
Çıkmaz. Kaç para ki bu?
Ne bileyim ama üç dört milyonu vardır bunun.
Yok seksen çıkmaz benden.
<laughs> Benden de çıkmaz.
Şu tamponu alır, alırım ama sıkıntı yok. Tek başıma alırım tamponu.
Ama çift turbo yapmış arabayı. Yazık etmiş yani.
Dur bak açık mı? Açıktır büyük ihtimalle. Anahtarı yok.
Bir önünü açsana bunu.
Açık açık. Kaputu atsana lan harbiden.
Hmm.
Buna da kalkma be.
Ananı sikeyim, bu ne? Kaç beygir lan bu?
Araba durmuyor ki yolda amına koyayım. Çok beygir. <laughs> Çok beygir.
Var var, iki bin üç bini var bunun ya. Ama aktarması kötü Geralt ya.
Hmm.
Çok kesiliyor. Anasını sik ama yani.
O ne lan? O ne lan?
Lan yarısı nerede arabanın?
<laughs>
Lan. Ne yaptın?
Ne oldu? Bir küçük sürtmüş olabilirim.
Ee, <laughs> çok küçük.
Bir küçük... Ya yanlarken böyle bir yere vurdum. Bir de polisle sıfır geçtim. Ama kimse Allah'ına kavuşmadı.
Allah seni yani. Ne diyeyim ki ben sana?
İlk sen vurdun benim arabamı biliyorsun değil mi?
Lan yavaş. Anan.
Pardon.
Koyayım. Psycho hoş geldin. Ya bu Edis. Şey Edis diyorum. Simay var ya.
Takıldı yine.
Hı.
Simay Demian'la. Oo.
Eyvah.
Ayırsak mı acaba? Gerek yok. Dövsün biraz.
Hmm. İsmail Demian'la mı birlikteymiş?
Oğlum sen ne biçim insan çıktın lan?
Gerçekten.
Lan.
Ben senin için neler yaptım?
Öyle miymiş?
Var oğlum var. Kısık konuşuyorduk.
Geralt.
Ananı.
Allah.
Az siktir. Hayır.
Bir dahakine senin üstünden geçeceğim. Amın oğlu.
Araba.
Oo.
Yedi olmasa anasını sikerdim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
<laughs> Yarra yedin ha.
Ay ay. Toparlarız ya.
Hemen kaputu alacak gelip.
Bunun kaputu pahalı. Oğlum sen nasıl insan çıktın ya?
Hıncını alamamış.
İnsanlığını siktiğim.
Seni oraya gönderdik. Lan kime diyor?
<laughs>
İstikrarlı piç.
Alo.
Efendim.
Çocuğun adı Ares olacak. Erkek de olsa kız da olsa Ares olacak. Yemin ederim ikinizi de vururum. Çocuğu bizzat ben sahiplenirim.
Tamam dur geliyorum.
Çocuğun adı ya Ares olacak ya Ares olacak.
Tamam dur geliyorum bekle.
Tamam gel, motel çatısındayız.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Öyle olmuş. Ne yapalım?
E ne yapalım?
İşte oturuyoruz.
Ee, muhabbet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım?
Gelin siz de katılın.
Biz Ares'i arıyorduk, bulduk.
Niye?
Ares nerede ya?
Abi
Hayırdır?
Ben Ares nerede ki?
neredeymiş ki Ares?
Ben yokum ki burada aslında. Hiç de bile yani ben.
Hani
Ares.
Ben.
neredeymiş ki Ares?
Ares.
Ha ben.
Ares'i gör.
Ben yani.
Allah.
Oo. Oo.
Oo, arabada iner misiniz beyefendi?
Şimdi böyle diyorsunuz yani.
Evet.
Oraya vurayım deme. Gerek yok. Ne gerek var ya? Buyurun beyefendi Ares Bey.
Sana ben boşuna mı motor al diyorum.
Yok.
Yaptım ya.
Böyle tam böyle sizin arabaya benzer.
Sadece arabada.
Plakası da birebir.
Allah Allah.
Ya
Yol kapalıymış yani.
Evet, giyiniş de böyle benziyor böyle. Bir insan evladı bugün bizden kaçtı da.
barbekü ya.
Hanımefendi kamu malına zarar verdi.
Siz olma ihtimaliniz var mı?
Yok canım, ne alaka yani, moteldeyim yani.
Tamamdır. Gidiyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Ne olmuş?
Ne olmuş ki? Ne olmuş ki?
Ya ne olmuş olabilir ki yani?
Hanımefendi, hakkınızda şu an arama kaydı var, haberiniz olsun.
Ne bu şimdi yani?
Ne oldu yani? Ben anlamıyorum ki yani.
Bu polis aracında kamu malına zarar ve duruş
Leyla arabadan insene. İnin. İnsene bir çabuk in, çabuk in.
Ares sakın ateş ederim.
Evet.
Aa, Leyla geldi.
Ares sakın. Ares.
Ya yok yok bir saniye bir şeye bakacağım ben.
Ares. Ares.
Ananı sikeyim. Kardeşim ödeyeceğim, vallahi ödeyeceğim. He.
Ee, sana konum atacağım. E, attığım yere de şeye bırakırım. Draft'ı alırsın oradan.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi bay bay. Show.
Ha,
İban'ını söyle de ödeyeyim beş yüz. Vallahi şey yapamadım ya. Toparlayamadım aracı.
saçmalama ya. Geriye yok.
Eyvallah. Ananın. Ananı sikeyim. Ya hayır. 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 Ananı sikeyim ölmüş.
Lan su.
Su mu lan bu?
Su.
Allah kahretmesin. Bunu bir hastaneye götürsene, benim aranmam var ya.
Ares sen misin lan?
Benim ben.
Açelya nerede?
Oho. Açılı'dan sonra kaç kişiye?
Ne oldu?
Sen bayağı kayıplardasın. Se- Sementa?
Efendim?
Oha.
Dur dur sen bana numaranı ver de biz konuşuruz sonra.
sekiz yüz altmış
Tamam.
altmış dört seksen üç. Suyu öldürdük ya. Alo.
İyi misin?
Sayılır yarım.
Ne oldu?
Su vardı ya mekanik.
Hı hı.
Artık yok.
Komik değil ama güldüm nedense.
Senin arabayla önüne kırabildim kızın ya. Bir de tank gibiymiş maşallah Leyla, bundan birer tane alalım biz ya. Bunun önüne barmar takılıyor mu?
Ee, sanırım takılmıyor.
Tüh.
Ama denemedim. Belki takılıyordur.
Bir baktır ona da. Birer tane ananı sikeyim. Helikopter var bende. Allah'a emanet Leyla, görüşürüz.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay. Ee, benim drafter'ı konum attı da Gerald. Araba yok orada. Çekildi herhalde.
Hmm. Hmm.
Bunu hallediyorum. Sen neredesin?
Biz dolaşıyoruz Leyla'yla.
Evet, tamam, konum atarsınız bana.
İyi tamam, dikkat et.
Tamam hadi bay bay. Hmm.
Alo.
Alo he.
Ee, bu arada o araç off-road. İstiyorsan daha çıkabilirsin. Lastiklerini yeni taktırdım.
Yok yok, bıraktım onu. Anası sikildi arabanın.
Teşekkür ederim.
Ben hallederim onu, sıkıntı yok. Burada bir üstümüzü değişelim abi. İnsana dönelim. En azından tanınmayacak bir şeyle gezeyim ya. Helikopter sesi de var. Banko yarrağı yedik. Maskeli bir şey lazım. Bu kafi. En azından yüzüm gözükmesin de. Ya zaten arabayı biliyorlar oğlum. Her türlü bulurlar beni. Hemen bu burada kalsın.
Tamam tamam.
Muhtemelen bunu da arıyorlar çünkü.
Bir saniye. Bir, bir tekrar geliyorum ben.
Okey.
Bir dakika Uzay.
Ne oldu?
Vallahi <laughs> çok çok can yaktım bugün. Hoş buldum da benim arabayı çekiyorlarmış ya.
Ne oldu ki?
Uzay şu motoru atlar mısın? Bir sür. Gidebildiğin kadar git.
Ne oldu?
<laughs> Senin motor da böyle mi?
Lan.
Yo.
Alo.
Ne yaptın lan?
<laughs>
Kaçtın değil mi? Orospu çocuğu.
Senin araba vardı ya. He artık yok.
He. Departmana mı çektiler?
Yeah.
He, operasyon planlamam <laughs> lazım.
Evet bir tık. Geliyorum ben yanına.
Bir saniye dur. Şu M C'nin oradayım.
Okey okey geliyorum ben de ufak ufak.
Şu çatıya tırmanayım.
İyi misin lan?
Sayılır. Araba mı çekmiş orospu çocukları ya?
Bir yerinde bir şey var mı?
Yok yok ya. Sarsıldım sadece. Kuzum senin jip neymiş lan öyle?
Nasıl, ne varmış lan jipimde?
Tank gibi amına koyayım.
Bu arada çocuğun ismi eğer erkek olursa Brandon Etta Rose olacak.
Hı hı. Ya siktir lan, vallahi suya atarım buradan seni.
Tamam, o zaman şöyle Ares Etta Rose olsun.
İlk ismi Ares olsun da ne oluyorsa olsun. Bak yemin ediyorum bak Leyla bak yemin ettiğimi çok duyamazsın benim. Yemin ediyorum çocuğun adında Ares olmazsa seni ayrı M M'e ayrı vururum. Çocuğa da ben bakarım bizzat.
O zaman sen önce düğün hediyeni ver.
Onu hallederiz. Verecek. Hı.
Net kaza yaparsın Leyla.
Oltan var mı? Balık tutuyor musun?
Ya ne olacak şimdi bu?
Ben tuttum kardeşim.
Tutuyor musun balık?
Sana kıyamam.
Evet.
M C hoş geldin.
Ha. <laughs>
Ha.
Gerizekalı. Şunu bir dövsene. Heh.
Aa, ne olmuş oğlum yani?
Hediyem gelirse tararım.
Ararsın tamam, hallederiz onu dur. Bir polisi arıyorum. Alo.
Efendim canım.
Yani düğün hediyesi
Efendim benim arabayı çekmişsiniz. Hayırdır siz?
Ben hiçbir şey yapmadım vallahi.
Kim çektirdi acaba arabamı?
Vallahi ben çektirmedim.
Normal mi çekildi yoksa?
Bir bilgim yok vallahi yok.
Tamam bilgi alabilir misiniz acaba?
Siktir git, sana bilgimi vereceğim bir de ya. Görevli değilim oğlum.
Ya ne demek göre iki dakika sorsan ölür müsün lan?
Dur bakayım. Tamam dur soram doğru diyorsun. Ben
Dur, araba ben para verdim lan ona.
otuz iki saattir uyumuyorum biliyor musun? <laughs> Benim durdu.
Siktir yat amına koyayım bana ne?
Tamam dur kapa.
Tamam.
Kapa.
Buradan güzel insanlara selam olsun.
Grup sarılması.
Efendim?
Çekilmiş.
Tamam teşekkür ederim. Bay bay.
Tamamdır.
Mis gibi. Oo.
Ben orospu çocuğum zaten be. Ben
Grup
Gel gel.
gidiyorum ya.
sarılması gel.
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 Ya ben de ben de.
Boşluğu sarıldım.
Sıkalım. Bir de Ares'i araya alsanıza.
Ananı sikeyim.
Ah.
Boşa gitti amına koyayım. Ve araya
Ares
Gel bak araya gir.
maraya alma. Emem gelmesin.
Alsın.
<laughs> Emem olmasın. Bunu kaldıramayabilirim.
Alsın alsın çok iyi oluyor. Alsanız araya.
Ne?
Hey kardeşim benim. Orospu çocuğu emem. Aa.
Niye öyle dedin şimdi sen?
Uzay telefonda değil mi o?
Ha?
İnşallah.
İnşallah.
Emem az gelsene. Konuyla ilgili.
Bak şimdi.
İş bana bak.
Heh.
Sıra bende derse yarrağı yedim demektir.
He.
<laughs>
Sessiz konuşma Leyla ya.
Sinir bozuluyor kanka ya.
Yani
Hayır canım. Öyle takılıyoruz.
demez herhalde.
İnşallah kısmet.
Yani umarım.
Derse yarrağı yeriz ha.
<laughs> Umarım. Yani cidden yersin yani.
Hadi gidiyorum ben.
<laughs> Cidden yersin bu arada.
Bir şey olmaz yani, sorabilirsin, ne olacak?
Hadi ben kaçıyorum. Dikkat edin kendinize.
Vay be. Kimdi ya?
Leon'un lan. Lan bak Haydar var torpidoda. Bırak şunu oğlum.
Tamam.
Hadi dikkat edin kendinize.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Çocuğun adı Ares olacak.
Tamam.
Ağzınıza sıçarım.
Hı hı.
Lan.
Efendim?
Neredesin?
Bilmem.
He?
Bilmem.
Geleyim alayım seni, hadi gel.
Yok yok iyi böyle ya, geziyorum ben.
Neyle kaçıyorsun?
Kaçmıyorum ya, geziyorum.
Neyle?
Niye kaçayım ki?
Neyle?
Öyle işte. Ne bul ne bulursak onunla.
Araba söyle araba. Söyle on bin dolar atam.
Önce on bin.
Tamam söyle atacağım.
Önce on bin.
Söyle söyle hadi.
Yok yok önce on bin.
Oğlum bak. Sorgusuz sualsiz ben sana hep gönderiyorum, sen sıra sende.
Yok yok Allah'a emanet. Lan yatmaya gidiyorum, bırak beni ya.
Lan ben sana güvenmeyeceğim bir daha sana.
Tamam.
Kay- Bok istersin bir daha benden para.
Ben hallederim bir şekilde.
Ee, bok halledersin.
Hadi Allah'a emanet.
Kapa.
Bay bay.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. People wishing for a burner. Kill it, you ain't walking. Don't let it on the burner. W B T.